Herkese merhaba, ben Batu. Project Zomboid'de araba tamirciliği nasıl yapılır detaylı bir şekilde bunu anlatacağım. Hepinize iyi seyirler dilerim. Tamircilik becerisi araçları değiştirmek ve yenilemek için kullanılır. Eğer arabalara hayranlığınız varsa meslek seçimi menüsünden araba tamircisi mesleğini seçiyoruz. Farklı meslek yapıp gene de arabalarla uğraşacaksanız araba meraklısı özelliğini de alıp oyuna başlayabiliriz. Tamircilik mesleği becerinizin artması için deneyim bonus sağlar. Bu bonus karakter oluşturulduktan sonra kazanılmaz. Bu da beceri puanı kazanımını en üst düzeye çıkarmada önemli bir adımdır. Beceri puanı kazanımını en üst düzeye çıkarmak için diğer becerilerde olduğu gibi burada da tamircilik eğitim kitaplarını okuyup çarpanınızı artırıyoruz. Herhangi bir araç üzerinde çalışmak için oyuncunun araç tipine karşılık olan tarif dergisini okuması gerekli. Standart, ağır ve spor araçlar üzerinde çalışma yapmamızı sağlayacak üç adet dergimiz var. Eğer araba tamirciliği mesleğini seçersek bu dergileri okumamıza gerek yok. Özellikler kısmından sadece araba sevdalısı seçmişsek sadece spor araç dergisini okumamız yeterli olacak. Diğer iki araç tipini biliyor olacağız. Araçlarla etkileşimimizi E tuşuyla yapıyoruz. Kaputu ya da bagajı açabilir ya da araç içerisine girebiliriz. Araç anahtarı yoksa dert etmeyin. Hırsız mesleğine sahipsek gereksinimimiz olmadan, sahip değilsek becerilerimizden tamircilik iki, elektrik bir yaparak araçlara düz kontak atabiliyoruz. Araç içerisine girdiğimizde önümüze çıkan ekranda motor, akü, kilit gibi simgeler mevcut. Buradan kapıları kilitleyebilir, motoru çalıştırabilir, farlar ve klima ile etkileşime girebiliriz. Daha detaylı menüye V tuşuyla ulaşıyoruz. Buradan ekstra camları aşağıya indirip ileriyi kontrol ediyoruz. Camı kapatınca bakamıyoruz. Buradaki olay oyuncu kafasını camdan çıkarıp ileriye bakıyor. Ayrıca araç içerisinde gene koltuğumuzu değiştirebiliyoruz. Bunun önemi zombiler sizin oturduğunuz koltuğa saldırır. Bu durum araçtan çıkışınızı zorlaştırır. Burada hemen bulunduğumuz koltuğun tersindeki koltuğa geçip kaçmak. Ben arabadayım niye kaçayım basar giderim demeyin. Motor arızaları öyle bir hal alır ki iki metre gidip arabayı stop eder ve kaçmaktan başka çareniz kalmaz. Bu bahsettiklerimiz genel bilgi niteliğindeydi. Artık nasıl level atlanır, hangi arabalarda hangi koşullarda çalışılır biliyoruz. Herkes İngiliz anahtarlarını çıkarsın, araç söküp takacağız. Öncelikle işimize yarayacak olan aletleri inceleyelim. Tornavida, kriko, hava pompası, bijon ve İngiliz anahtarı. Kriko ve bijon anahtarını lastik, fren ve süspansiyonlara erişmek için kullanacağız. Hava pompasını lastikleri şişirmek için kullanıyoruz. Radyo, pil, cam gibi detay gerektiren parçaları sökmek içinse tornavida gerekli. Büyük kaput gibi parçaları sökmek içinse İngiliz anahtarını kullanıyoruz. Benim önerim hepsini üzerinize alın. Aklınıza şurayı sökmek için bunu alayım gibi takılma olmaz. Beceriniz yettiği sürece söküp takarsınız. İlk başlarda beceriniz düşük seviyede olacağı için kendinize kullanmayacağınız araçlar belirleyin. Bunlar üzerinde sök tak yaparak becerinizi arttırın.
İlk başlarda söktüğünüz malzemeler büyük olasılıkla zarar görecek. Karakter gelişimini sağlamak için sök tak yapacağız ama aynı parçayı sürekli söküp takmak size ekstra puan sağlamayacak. Yapımcılar bu durumu şöyle örneklendirmiş. Oyuncu bir araçtaki radyoyu çıkarıp takarsa aynı araçta yirmi dört saat boyunca bunu yaparak daha fazla X P kazanamaz. üç tane aracınız var. Her birinin radyosunu teker teker söküp takmanız gerekli. Ben bir tane araç belirleyeyim, sürekli onun radyosunu söküp takayım derseniz karakteriniz gelişmeyecek. Sökme takma sırasında küçük bilgiler vereyim. Fren ve süspansiyona ulaşmak için öncelikle lastikleri sökerek başlamanız lazım. Aracın motorunu sökemezsiniz ama parçaları çıkarıp diğer aracın motorunu güçlendirmek için kullanabilirsiniz. Seçtiğiniz aracın motor kalitesine çok önem verin. Motor kalitesini sakın motor durumuyla karıştırmayın. Bu motorun çalıştırılma şansını ve gücünü etkiler. İtfaiye, ambulans gibi acil müdahale araçlarının genellikle doksan ile yüz civarında motor gücüne sahip oluyor. Motor kalitesi altmış beş ve altı araçlar hava soğuksa çalışmama olasılığı daha yüksek. Araçlarımızın tamiratı da mümkün. Kaput, koltuk gibi parçaları kaynak yaparak daha sağlam hale getirebiliyoruz. Burada bagaj kapağının sağlamlığına dikkat edilmesi lazım. Eğer hasar varsa yolda bagajdan eşyalar düşer, siz de arkasından bakarsınız. Araçta bulunan farların lambası normal evlerden çıkan lambalarla eşdeğer, oradan çıkarıp direkt arabanıza yerleştirebiliyorsunuz. Koltukları sökebilirsiniz ama ben bunu önermem. Depo kapasitesi yüksek. Burayı ekstra bagaj olarak kullanmalısınız. Koltukların tamiratı da tutkal ve koli bandı ile yapılıyor. Araba tamirciliği aslında çok basit. Bu videoyu izlemeden önce çok zor olduğunu düşünüyordum. Biliyorum, aslında tamir mekanikleri düşündüğümüzden de basit. Eğer benim bahsetmeyi unuttuğum noktalar varsa yorumlarda belirtmeyi unutmayın. Project Zomboid üzerine video çeken fazla kanal yok. Ben de elimden geldiğince basit ve kaliteli bir şekilde size anlatmaya çalışıyorum. Video hoşunuza gittiyse beğenip kanala abone olmayı unutmayın. Şimdilik benim diyeceklerim bu kadar. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.
Tamam. Kendine iyi bak. Sağ ol. Hadi bakalım Allah kahve. Kapat lan hadi ya yeter. Kapat. Şerefsiz.